Battalgazi ilçesi Ataköy Mahalle Muhtarlığı tarafından aşure etkinliği düzenlendi. Aşure dağıtımına Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, Büyükşehir Belediyesi adına İtfaiye Daire Başkanı Hanife Acar, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Enver Kiraz, AK Parti İl Başkan Yardımcısı Mahmut Özer, Battalgazi Ataköy Mahalle Muhtarı Elif Gemici, çok sayıda muhtar ve vatandaş katıldı.
Efendimizin ve Kerbela şehitlerinin yüce ruhlarının şad olması için berek Allah. Cümle erenlerin ruhu için berek Allah. Yurdumuzun, ulusumuzun, yol ve erkanımızın esenlikli olması için berek Allah. Birliğimizin güçlü olması için berek Allah. Ahirete göçenlerimizin ve bugün yaşayanlarımız için berek Allah. Muhammed Mustafa, Ali el Murtaza, İmam Hasan, İmam Hüseyin, Kerbela şehitleri, Hacı Bektaş Veli'nin hakkı için. El Fatiha.
Aşure etkinliğinde kısa bir açıklama yapan Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, birlik ve beraberlik mesajları vererek Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olalım, diri olalım, iri olalım, hep beraber olalım. Allah aşuremizi kabul etsin diye konuştu.
Emeği geçen, bunun organizesinde büyük gayret ve çaba gösteren çok değerli muhtarımıza, katkı sağlayan tüm hayırseverlerimize ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yiyenlere afiyet olsun diyoruz. Hakikaten güzel bir organizasyon. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi bozmasın. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Hep birlikte ülkenin barış ve huzur içerisinde olması için gayret ve çaba göstereceğiz diyorum. Herkese afiyet olsun. Lazım ki.
Kepçe gibi şey kaldı. Kazan gerek.
Başkanım, fotoğraf alıyoruz. Aydın'a
Başkanım, buraya bakarsak.